Merhaba, ben Halil Özsaraç. Türk deniz tarihini anlatan serimizde iki bölümü geride bıraktık. Geçen bölümü çok kısacık özetleyeyim. Bizans İmparatoru bağlaşığı Cenevizlilere güvenerek tasarruf amacıyla donanmasının çoğunu İstanbul Limanı'nı kapatınca Adalar Denizi'nde ya da diğer adıyla Ege Denizi'nde ortaya çıkan boşluğu Batı Anadolu kıyılarına kurulan Türk beyliklerini doldurduğunu öğrenmiştik. Hemen hatırlayalım. E, süratle denizcileşen birkaç beylik Adalar Denizi'nde geçici zaferler kazansalar da nihai olarak Papalığın emrinde organize olan Haçlı donanmaları Adalar Denizi'ndeki tüm kontrolü ele geçirmişlerdi. Peki buna ne sebep olmuştu? Türk atalarımızın alçak bordalı, liman gereksinimi olmadan akın harekat yapabilen hafif savaş gemileri, evet, düşman kıyılarını yağmalamakta çok başarılı olabilecek nitelikte gemilerdi. Hele birkaç Türk beyliği güçlerini birleştirerek birlikte akınlar yaptıklarında. Ama deniz kontrol mücadelesi için aynı Haçlı donanmalarındakiler gibi yüksek bordalı ve daha çok savaşçı taşıyan gemilere de gereksinim vardı. Bunu sağlayamadıkları için Adalar Denizi'nde ezildiler ama Marmara Denizi'nin güneyinde tutunabildiler. Şimdi diğer beylikleri biraz uzun uzun anlattığım halde hiç değinmediğim ve bu bölüme bıraktığım bir beyliğin denizcile, denizcileşme serüvenini anlatacağım. İşte kurulduğunda kıyısı bulunmayan ama büyümek için denize ihtiyacı olduğunu farkında olan Osmanoğulları Beyliği. bin üç yüz yirmi bir yılında Mudanya'yı alarak ilk defa Marmara Denizi'ne ulaşan Osmanlı Devleti artık bundan sonra denizcileşmeye çalışmış ve bu konuda da Karasioğulları Beyliği'nden büyük destek almıştır. bin üç yüz yirmi yedide Karasi Beyliği'nden yirmi dört gemisiyle birlikte Osmanlı Devleti'nin emrine giren, daha sonra da Osmanlı uyruğuna geçen Karamürsel Bey, kendisine tımar olarak verilen Karamürsel'e yerleşmiş, Karasioğulları Beyliği'nden getirttiği gemi inşa ustalarıyla birlikte Osmanlı Devleti'nin ilk tersanesini kurarak gizlice gemi inşa faaliyetlerine başlamış.
Bölgede çok yoğun olan ormanlardan istifade ederek iki yıl içinde on üç metre boyunda on çift kürekli ve her birinde ikiz görevi savaşçı da olmak üzere yirmi altısı kürekçi olan kırk iki personeli bulunan ve Karamürsel adı verilen beş hafif su üstü unsurundan oluşan ilk Osmanlı Savaş filosunu meydana getirmiş. Karamürsel Deniz Görev Birliği'nin ilk deniz harekatında Türk savaş gemilerine Osmanlı arması yerine Bizans arması kullandırarak bir aldatma harekatı uygulamış ve aldatmanın sağladığı inisiyatif sayesinde İzmit Körfezi'ne giren Bizans Deniz Görev Birliği'ne karşı ilk büyük başarısını kazanmıştır. Önce İzmit Körfezi'nde denizden abluka harekatı yapmış, daha sonra da Marmara Denizi'nin doğusuna egemen olmuştur. Ayrıca Osmanlı deniz gücünün hiyerarşik bir yapıda kurumsallaşması için ilk çalışmaları başlatmıştır. Karamürsel Bey Osmanlı Devleti'nde ilk Derya Bey'i olarak Türk deniz tarihinin öncüleri arasında yerini almıştır. Her geçen gün daha da büyüyen Osmanlı donanmasıyla İzmit bin üç yüz otuz üç yılında denizden de kuşatılmış, bin üç yüz otuz dört yılında Gemlik ve bin üç yüz otuz beş yılında Armutlu'da alınarak Osmanlı'nın denizlere çıkış alanları genişletilmiştir. bin üç yüz otuz yedi yılına kadar süren uzun soluklu bir ortak yani müşterek kuşatma harekatının sonrasında İzmit'in Bizanslardan alınabilmesinde denizde hızla büyüyen Osmanlı donanmasının karşısına çıkabilecek güçte bir Bizans donanmasının bulunmayışı, Osmanlı Devleti'nin ikinci Derya Beyi olan Emir Ali'nin İmralı Adası'nı ele geçirerek deniz gözetleme faaliyetlerinde etkili olarak kullanması, Venedik ve Ceneviz donanmalarının ise Midilli Adası civarlarında birbirleriyle savaş halinde olduklarından Bizans devletine yardım edemeyecek durumda olmaları önemli rol oynamıştır. Osmanlı Devleti'nin daha önce Karamürsel'de kurulmuş olan ilk deniz komutanlığı bin üç yüz otuz dokuz yılında İzmit'e taşınmış ve bin üç yüz doksan yılına kadar çalışmalarına burada devam etmiştir. Osmanlı Devleti bin üç yüz kırk beş yılında Karasioğulları'nın içinde başlayan beylik kavgasından yararlanarak Edremit, Edincik, Balıkesir ve Kapıdağ Yarımadası'nı ele geçirmiş ve bu sayede hem Marmara Denizi'nin güney kıyılarındaki sınırlarını genişletmiş hem de Rumeli'ye geçiş için gereksinim duyduğu limanları ele geçirmiştir. Ayrıca Osmanlı toprağı olmasından sonra Edincik'te de yeni bir tersane daha kurulmuştur.
Osmanlı Devleti Sırplara yönelik ganimet maksatlı akın harekatları yapabilmek için bin üç yüz kırk altı yılından itibaren Trakya'ya geçmeye başlamıştır. Anılan harekatlardan on bin kişilik bir kuvvetle bin üç yüz kırk altı yılında yapılanla Bizans askeri desteğini de alan yirmi bin kişilik bir kuvvetle bin üç yüz elli yılında yapılan akın büyüklükleriyle dikkat çekmektedirler. Ancak Trakya'ya geçişlerde gemiler yerine salların kullanılması Osmanlı Devleti'nin denizden askeri nakliyat yeteneğinin oldukça düşük olduğunun önemli bir kanıtıdır. bin üç yüz elli yılından itibaren Osmanlılar'da tutkulu bir Trakya'ya yerleşme vizyonu ortaya çıkmıştır. Bu vizyonun oluşmasında Umur Bey'in ölümünden sonra Türklerin varlık göstermekte güçlük çektikleri Adalar Denizi'nde güçler dengesinin yeniden şekillenmeye başlaması oldukça önemli bir rol oynamıştır. Zira Türklere karşı ortak hareket eden Haçlılar Adalar Denizi'nde egemenlik anlaşmazlıkları içine girmiş, Doğu Akdeniz'in iki büyük koloni devleti olan Venedikler ve Cenevizler arasındaki çek-, çekişme bin üç yüz elli yılından itibaren beş yıl sürecek bir savaşa dönüşmüştür. Bu süreçte Bizans Devleti Venediklerin tarafına yer alırken Aydınoğulları Beyliği ve Osmanlı Devleti Cenevizlerin tarafına yer almış, Cenevizlere kapitülasyon hakkı tanıyarak ve bir miktarda askeri destek sağlayarak dostluk göstermişlerdir. Hatta Osmanlılar bin üç yüz elli iki yılında Cenevizlilerle birlikte İstanbul'u bile kuşatmışlardır. Diğer taraftan bin üç yüz elli bin üç yüz elli beş Venedik-Ceneviz Savaşı süresince her ne kadar Cenevizlerin tarafını tutuyorsa da Venediklerle baş etmeye yete-, yetecek güçte bir deniz kuvveti bulunmayan Osmanlı Devleti Çanakkale Boğazı'na zaman zaman demirleyen Venedik savaş gemilerine hiçbir müdahalede bulunamamıştır. bin üç yüz elli üç yılında Bizans Devleti'nde yaşanan iç savaş nedeniyle Bizans İmparatoru Osmanlı Devleti'nden çok acil yardım istemiştir. Bu yardım isteğine verilen olumlu yanıt doğrultusunda Süleyman Paşa komutasındaki Osmanlı Deniz Görev Birliği Rumeli'ye geçmiş ve Çimpe Kalesi'ni almıştır. Böylece Gelibolu Yarımadası'nın stratejik olarak çok önemli bir yeri olan Bolayır Osmanlı egemenliğine geçmiştir. Osmanlıların Rumeli'de yapacağı daha sonraki harekatlar için oldukça stratejik bir öneme sahip olan Çimpe Kalesi'nin ele geçirilişiyle ilgili farklı kaynaklarda farklı değerlendirmeler bulunmaktadır. Türk kaynaklarına göre bir kısım Osmanlı kara kuvveti sallarla karşı kıyıya ulaştırılmış.
Rumeli kıyılarında ele geçirilen gemilerle Anadolu tarafında kalan diğer kuvvetin de karşı kıyıya ulaştırılmasından sonra tekrar birleşen kuvvetin harekatıyla Çimpe Kalesi'nin ele geçirilmesi sağlanmıştır. Bizans kaynaklarına göre ise bu kale Sırp-Bizans Savaşı'nda Bizanslara destek vermeleri için anlaştıkları Osmanlılara geçici olarak verilmiş ancak geri iade edilmemiştir. Osmanlılar bu küçük, bu küçük kalede tutunmuşlar. Nihayet bin üç yüz elli üç yılında Gelibolu'yu da ele geçirerek Trakya'da kalıcı bir pozisyon alabilmişlerdir. bin üç yüz elli altı yılında Osmanlı Hanedanı'nı sarsan bir olay yaşanmıştır. Şehzade Halil'in İzmit Körfezi'nde kayıkla gezerken korsanlar tarafından kaçırılması. Tek başına bu olay Osmanlı yöneticilerine devlet merkezine yakın sularda bile sahil güvenlik görevlerini yürütemez durumda olduklarını kanıtlamıştır. Özetle zayıf Bizans donanmasıyla başa çıkabilen Osmanlı donanması hala emekleme dönemindedir ve çok zayıftır. Osmanlı Devleti'nin Trakya üzerinden İstanbul'a doğru yaklaşmasından kaygılanan Bizans Devleti bin üç yüz elli dokuz yılında Papa'dan yardım istemiştir. Bunun üzerine İstanbul'da birleşen bir Haçlı Deniz Görevi grubu Osmanlıların Gelibolu'ya geçişlerinde yoğun olarak kullandıkları Lapseki'ye saldırmış. Ancak Osmanlıların başarılı savunması karşısında bozguna uğrayıp Çanakkale Boğazı'nı terk etmek zorunda kalmıştır. Rumeli'de yapılan Türk Kara Harekatı genişledikçe Osmanlı Devleti Çanakkale Boğazı'nda kıyıdan kıyıya yapılan sevkiyatlarda sıkışıklık yaşamaya ve bu yoğun trafiğin emniyeti içinde daha güçlü bir deniz kuvvetinin varlığına ihtiyaç duymaya başlamıştır. Bu nedenle bin üç yüz altmış iki yılından itibaren İzmit, Gelibolu ve Gemlik tersanelerinde gemi inşa etkinliklerinde belirgin bir artış yaşanmıştır. Atılım niteliğindeki bu aşama bile gereksinimi karşılamaya yetmemiş, savaş gemisi eksikliğinin yanında nakliye gemisi eksikliği nedeniyle bin üç yüz altmış üç yılında Türk savaşçılarını ve göçmen halkı Anadolu'dan Trakya gemileriyle geçirmeleri karşılığında Cenevizlilere altmış bin altın tutarında bir navlun ücreti ödenmiştir. Osmanlı Devleti bin üç yüz altmış beş yılında Biga'nın ele geçirilmesi için icra ettiği kara harekatında Gelibolu ve Edincik'te yeni inşa edilmiş Osmanlı gemilerinin de kuşatmaya katılmasını sağlayarak genç Osmanlı donanmasına muharip görevler vermeye başlamıştır.
Osmanlı topraklarından askerlik hizmeti için toplanan Hristiyan çocuklara askeri eğitim verilmek üzere ülkenin çeşitli yerlerinde kışlalar kurulmuştur. Anılan gençlerin bir kısmı bin üç yüz altmış altı yılında Gelibolu'da açılan kışlada Bahriye azapları olarak yetiştirilmeye başlanmıştır. Bu eğitim kurumunda gemi idare edecek seyir personeli değil, günümüz deniz piyadesi niteliğindeki savaşçı deniz personelinin yetiştirilmesi esas alınmıştır. Osmanlı donanmasının zayıflığı bin üç yüz altmış altı yılında Gelibolu'nun kaybedilmesine yol açmıştır. Gelibolu Deniz Savaşı'nda genç Osmanlı Deniz Görev Grubu Fransız, Venedik ve Ceneviz kadırgalarından oluşan on beş gemilik Birleşik Haçlı Deniz Görev Grubu'na yenilerek İzmit'e çekilmiştir. Birleşik Haçlı Deniz Görev Grubu Gelibolu'yu ele geçirmiş, bir süre sonra Bizanslılara teslim etmiştir. bin üç yüz altmış altı bin üç yüz yetmiş altı yılları arasında Gelibolu'dan mahrum kalan Osmanlı Devleti deniz üssünü geçici olarak Edinci'ye taşımıştır. bin üç yüz yetmiş altı yılına kadar Gelibolu elinde tutan Bizans Devleti Osmanlı Devleti'nin politik baskılarına çok fazla dayanamamış, sonunda Gelibolu'yu kendi eliyle Osmanlı Devleti'ne geri vermek zorunda kalmıştır. Kesin olarak geri alınan Gelibolu, Osmanlı ordusu için askeri nakliyatın yapıldığı kritik bir geçit ve Osmanlı donanması için de deniz üssü olarak önemini devam ettirmiştir. E, bu noktada Osmanlı Devleti'nin e, kuruluş yıllarına tam donanımlı ve yeterli bir donanma kuramayışı e, sizin de herhalde dikkatinizden kaçmamıştır. Bunun nedenleri sizce neler olabilir? Bence e, karada Osmanlı fetihleri çok hızlı gelişirken donanma inşaat çalışmalarının aynı hızda başarılamaması olabilir. İkincisi, kısa sürede tecrübeli denizci personel yetiştirmenin olanaksızlığı da olabilir. Ayrıca Osmanlı denizci personel eksikliği bir dereceye kadar Karasioğulları Beyliği'nden karşılansa da Batı Anadolu kıyılarındaki beyliklerin Osmanlı Devleti'ni rakip olarak görmeleri ister istemez personel paylaşımından kaçınmalarına mutlaka yol açmıştır.
Efendim önümüzdeki bölümde Osmanlı Devleti'nin kıyılarını yağmalamaya çalışan Hristiyan korsanlarla nasıl mücadele ettiğini, Avrupa'nın en güçlü denizci devleti olan Venediklilerle ilk deniz kontrolü mücadelesinin sonucunun ne olduğunu ve İstanbul vizyonu için Osmanlı donanmasının hangi hazırlıkları yaptığını inceleyeceğiz. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.